Kafayı takmıyorsun değil mi dizi işine?
Aman yok canım. <laughs> Sinemaya ağırlık vermek, kendime, arkadaşlarıma, mesela sana vakit ayırmak o kadar iyi gelecek ki.
Okey Serin. Evet ya, taş gibi filmin var. Manyak mısın? Zaten bütün ödülleri toplayacaksın.
Değil mi? Bence de. Ben olabilir. Böyle sıkı bir konsantrasyonla role o olarak hazırlanırsam.
Açılay. Seninle ne zamandır bir şey konuşmak istiyorum.
Ya. <laughs> Hissettim ben aslında ama
Biliyorum. Bora da birazcık biliyor konuyu <laughs> zaten. Ya senden ayrıldıktan sonra oraya buraya savruldum biliyorsun.
elbette.
Yani son bir yılda ikimiz saçmalıkta uzay insanlarla takıldık.
Sen daha çok tatlım.
Görüyorum ve arttırıyorum. <laughs> Yani biz ikimiz artık böyle arkadaştan öte bir şeyiz. Anladın mı?
Anlamaz olur muyum? Yani böyle <sighs> görünmez tuhaf bir bağ var aramızda.
Exactly. Hayatta en güvendiğim, en kalbime yakın insanlardan birisin. Onun için Açılay.
Efendim? İçeri mi girsek? Yandan biri çıkmasın şimdi.
Niye?
Hiç öyle. Evet.
Açılay. Artık söyleyeceğim. <clears throat> İçimde tuta tuta şiştim. Benim Nurhayat'a karşı ciddi hislerim var.
Kime?
Nurhayat'a ya. Rıza'nın garip bir çekim var. Garip bir elektrik var ama yani Deniz'e nasıl söyleyeceğim bilmiyorum.
Ben 5 dakika uyuyorum.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.